Herkese merhaba. Bugün sizlere Zhiyun Smooth dört gimbalını tanıtacağım. Yaklaşık iki senedir kullanıyorum bu gimbalı. Bunu aldığım fiyat beş yüz liraydı. iki bin on dokuz senesinde almıştım. Çok fazla kullanmadım açıkçası. E, şimdi memlekete geldim. Temiz havada, doğayla iç içe. E, dedim bir video çekeyim, birazcık tanıtımını yapayım. Almak isteyen arkadaşlar olursa umarım bu video sizlere yardımcı olur. Bir deneme çekimi yapalım sizlerle. Şimdi hızlıca telefonumuzu gimbal'a koyalım. Ürün bu şekilde. Şöyle fonksiyonel tuşları var. Bu ortadaki gördüğünüz flash yanan tuş, e, ışığı açmaya yarıyor. Telefonun flaşını. Şuradaki soldaki tuşa bastığımız zaman, e, bu da kameranın yönünü çeviriyor. Buradaki I S O değeri, alttakinden video çekiyoruz. Burada da sabitleme. Şurada da zaten fotoğraf çekiyor. Burada da menü. Şu yuvarlak gördüğünüz halka da netlemeye yarıyor ya da, e, isterseniz yakınlaştırma da yapabiliyorsunuz. Şimdi telefondan Zhiyun uygulamasını indirip böyle açılış yapacağız. Burada açma kapama tuşundan uygulamamızı açtık. Sonra Bluetooth aracılığıyla bağlanıyoruz. Buradan Bluetooth'umuzu da bağladık. Şimdi birazdan çıkacak ekran. Enter Now yapıyoruz ve kamera burada. Şimdi işlemimizi gimbal'dan devam edeceğiz. Şimdi uygulamayı gimbal'ımıza bağladık. Şimdi menüye bakalım. Şimdi burada gördüğünüz yukarıda menü tuşları var. Buradan menüyü yönlendirebiliyorsunuz tek bir parmakla. Buradan menü kısmına bastığınız zaman şöyle kamera, flash, timer, H D R, U B I, Res, manuel, scan ve filter seçenekleri var. Bu yukarıdaki tuştan kameraya bakabiliyorsunuz. yüz seksen derece panoramik çekim için. Bir deneme yapalım. Şunu ekran kaydediciyi kapatayım. Şimdi çekim yapacağım zaman yüz seksen panoramik çekecek. Şöyle şuradaki kamera tuşundan basıyoruz. Şimdi otomatik olarak çekiyor. Dönüyor. Şimdi sağ tarafa çekecek. Burada kamerayı sabit tutmanız daha da iyi olur fotoğraf için. Şimdi bir kare daha alacak. Daha sonrasında tamam. Yine dönecek. Ve fotoğraf işleniyor. Şu arkada gördüğünüz tuşa basarak, e, kameranın olduğu yer mesela şöyle ya. Arkadaki şu üstteki tuşa bastığınız zaman kamera bu şekilde dönüyor. Şimdi fotoğrafımıza bakalım.
Bu şekilde tekrar şuradaki menü kısmına geldiğimiz zaman burada istediğiniz kamera çeşitlerinden sekize üç slow motion. Ondan sonra seçtikten sonra ben default yapacağım şimdi. Buradan flash açabiliyorsunuz. Buradan zamanlayıcı, H D R, bulut, A R, filter. Buradan istediğiniz filtreyi seçebiliyorsunuz. Ben genellikle şey kullan, fist kullanıyorum. Yeşillik alanda güzel duruyor. Sky var. Burada da yürüme modu, walking, slow motion. Ben genellikle walking kullanıyorum. Yürüme şeyi. Daha sonrasında buradan manuel diyor. Evet, manuel. Buradan da dört K on seksen, şey bin seksen otuz F P S. Buradan istediğiniz seçenekte yapıyorsunuz. Ben şu an dört K çekeceğim. Şimdilik bir deneme çekimi yapalım. Yavaşça sokağa doğru çıkıyorum. Herhangi bir sallantı yok. Arka tarafa bastığınız zaman ekseni döndürmeden, yani sizin kafanız gibi düşünün, bakışını öyle yapıyor. Şu an alt tuşa basılı tutuyorum arkadaki mandaldaki. Ama en sevdiğim özellik de burada gimbal'ın üstünde duran hareket sensörü.
Şimdi size gimbal'ın müthiş bir özelliğini göstereceğim. Burada takip özelliğiyle istediğiniz kişiyi böyle takip ettirebiliyorsunuz ya da herhangi bir nesneyi. Şimdi orada bir denemesini yapacağım. Bu aşağıdaki takip kısmına basıp sonra ekrandan takip etmek istediğim e, nesne ya da cismi seçip hareket ettireceğim. Bakın. Tuşuma bastım. Ekrandaki takip şeyine bastım. Şimdi elimi tanıtacağım. Bakın. Sağa doğru gidiyorum. Kamera da sağa doğru geliyor.